Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş gel kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ben Bilgin kanalında dizilerin şarkısından dizileri şarkıdan tahmin et oynayacağız.
Bu videomuzda dizilerin jenerik müziğinden hangi dizi olduğunu bulmaya çalışacağız. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her videomda sizden gelen şanslı yirmi kişinin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru bir puan değerinde ve puanlı yorum olarak yazanları beğenip kalp bırakacağım. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım.
Mardin, Nemrud'un çileli yolu.
Diziyi tahmin edebilir misin?
Uzak şehir.
Doğru cevap Uzak Şehir.
Mardin, Nemrud'un çileli yolu. Pembe rüyalar, beyaz düşler, gerçek artık bizim evde.
Sihirli Anne.
Bu soruyu bilenler yoruma yazsın. Süpersin Sihirli Annem.
Pembe rüyalar, beyaz düşler, gerçek artık bizim evde. İstedim ki sokakta, istedim ki sokakta, asık suratlı kalmasın.
Bu ses sence hangi dizinin?
Ee, İnci Taneleri olabilir.
Evet, doğru cevap Gassal.
İstedim ki sokakta, istedim ki sokakta, asık suratlı kalmasın.
Videoyu beğenmeyi unutma.
Ya Kuruluş Osman bir şarkısı var ya, bunda Kuruluş Osman.
İşte bu Eşref Rüya.
Hı.
Diziyi tahmin et.
Yalı Çapkın olsun
Süpersin Yalı Çapkını.
der.
Sence bu müzik hangi dizi olabilir?
Kızılcık Şerbeti ya da Arka Sokaklar.
Bildin, çok güzel hareketler.
Bu Kuruluş Osman benze.
Kanalıma abone olmadıysan hemen abone ol tuşuna basar mısın? Tebrikler Rüzgarlı Tepe. Bu diziyi sevenler videoyu beğensin.
Sahipsizler galiba. Onda da yanlış hatırlamıyorsam böyle şarkı vardı.
İşte bu cevap sahipsizler. Bir bakalım bu jenerik hangi dizinin?
Ee, Arka Sokaklar diyeceğim.
Evet, doğru cevap Bahar.
Doğru ya, Bahar'daydı bu. Bu defa Arka Sokaklar diyorum.
Dinlemiş olduğun müzik hangi dizinin?
İnşallah tutar.
Süpersin Arka Sokaklar.
Bu Kuruluş Osman ya.
Hadi bakalım doğru bilecek misin? Sence bu hangi dizi?
Net bu Kuruluş Osman.
Harikasın, Hudutsuz Sevda.
Ya. Evet, bu Kuruluş Osman. Artık bu da Kuruluş Osman.
Tahmin et, bu ses hangi dizinin olabilir? Süpersin, İnci Taneleri.
Tamam, bu Kuruluş Osman.
Diziyi tahmin edebilir misin? Doğru cevap Leyla.
Galiba sinir krizi geçireceğim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir oyun olan Az Bul Söz oyunundan bahsetmek istiyorum. Bu oyunla Azerbaycan
Doğru cevap Leyla.
Evet, tam tam bu Kuruluş Osman.
Bu soruyu bilenler yoruma yazsın. İşte bu, Kuruluş Osman.
Oldu nihayet.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlık.
Bu ses sence hangi dizinin?
Gönül Dağı ya da Kızılcık Şerbeti.
Süpersin, Bir Gece Masalı.
Ya bu ne ya?
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlık.
Gönül Dağı.
Videoyu beğenmeyi unutma. Doğru cevap Gönül Dağı. Diziyi tahmin et.
Kızılcık Şerbeti. Başkası olamaz yani.
Evet, doğru cevap Teşkilat. Sence bu müzik hangi dizi olabilir?
Kızılcık Şerbeti artık.
Harika cevap Kızılcık Şerbeti. Videoda yer alan tüm soruları başarıyla tamamladığın ve videomu izlediğin için teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Eğer